Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombie Tsunami oynayacağız. Arkadaşlar <coughs> bugün dün sahurdan sonra halsizlik geldi bana. Oyuna girelim. Sahurdan sonra bana bir halsizlik geldi. Böyle başım falan ağrıdı. Sabah kalktığımda başım falan ağrıdı. Hasta oldum böyle. Burnum falan akıyor. Böyle burnum falan aktı arkadaşlar. Ben de hasta olduğumu o zaman anladım. Zombie Tsunami oynayacağız. Arkadaşlar bayağı bir zombie Tsunami videosu geldi. Bir dakika. Bekleyin mi? Dondu tablet. Arkadaşlar oyunu durduramıyorum videoyu. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Az önce tablet dondu. O yüzden şey yapmadım. Daha yeni indirdim arkadaşlar. Bayağı bir zombie Tsunami videosu gelmiyordu. <laughs> Lan lan lan. Geçmiş olsun alırım like bir tane. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ne lan, ne oldu? Şarjı bitiyor. Lan. Arkadaşlar bu arada GTA San Andreas nasıl indirilir videosunu çektim. Tas videosunu da gönderdim. Daha fazla tas videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. En son zombie Tsunami videoyu 2020'de çekmiştim. Yani bayağı gelmiyordu. Bir tanesi gitti.
Neyse arkadaşlar, yeniden canlandırdık. Belki FIFA yükleyip FIFA oynayabilirim. Onun videosu da gelebilir. Bazıları aşağı düştü. Bu oyunu seviyorsanız yorumlara yazın. Oynamamı da istiyorsanız yazın. Yani güzel bir oyun. Arkadaşlar hepsi aşağı düştü. Tekrar oynayalım. Hakan'la birlikte Minecraft istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Abi gelsin, abi gelsin deyin. Like atmayı unutmayın. Bu videoya en az 5 ay ne 5 ya 4-5 like gelebilir mi acaba bilmiyorum da arkadaşlar bu videoya en az 10.000 like gelsin. GTA San Andreas videosu da istiyorsanız çekerim arkadaşlar, sizin için çekerim. Oyun zorlaşmaya başladı. Lan lan. Lan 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 lan. Hastalığım geçsin, daha çok video gelecek. Arkadaşlar. <clears throat> Bugün video çekmek istemiyordum yani, halsizdim dedim bari çekeyim bir tane. Akşama belki video gelebilir. Belki şey çekebilirim, Hayday ya da Tom Altın peşinde çekebilirim.
Üf üf üf. Lan ne oluyor? Oyun zorlaşmaya başladı. Brawl Stars arkadaşlar artık pek çekmeyeceğim. Brawl Stars çekersem çekerim. Konuşamadım ya. Arkadaşlar bir de ya böyle hasta olunca ben çok konuşamıyorum. Biliyorsunuz. Aa, Yüce Peri zombi kuş geldi. Tak. Aa, yukarıda arkadaşlar, yeni aldım. Hakan dediğim gibi arkadaşlar, Hakan isterse çekeriz. Hakan yani bu aralar pek video çekmiyor. Zaten videolarını da silmiş kanalında. Dediğim gibi istiyorsanız yazın. Çekeriz. Ben de pek Minecraft oynamıyorum bu aralar derken sadece bilgisayardan çekebiliyorum arkadaşlar. Siz istiyorsanız çekeceğim. Ben belki yarın falan çekebilirim okuldan gitmezsem gene. Hastaysam çekemem arkadaşlar. <clears throat> Oha lan, tsunami geldi. Oha oha. Uuu. 18 tane şey oldu zombi. Hadi be. Dur lan, onu keşke yıksaydık. Lan. Geriye 10 tane kaldı. Ah. 8.
Tablet almışsın gene iyi değil mi? Başka işin yok mu? Sen hastayım diye.
Neyse yenildik. Aa, bu ne yapıyor lan? Bu ne yaptı lan az önce? Gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey yaptı o. Lan. Oğlum çok zor ya.
Oha lan. Öldük gene. Gene oynayacağım. Arkadaşlar bundan sonra videoyu bitireceğim bu şeyden sonra. Dün 3 tane video gönderdim arkadaşlar. Bir tane TAS, bir tane GTA, bir de GTA San Andreas yüklenilir videosu gönderdim. Kanalı arkadaşlar bundan sonra ikinci kanalımı belki silebilirim. Silmeye de bilirim. Ama ona da video göndermeye çalışabilirsem çalışacağım. Nasıl söylüyorlar ya? Aga zor ya. Lan. Efsane. Bu arada Football Strike istiyorsanız da çekerim. Football Strike arkadaşlar bir kere çekmiştim. O da 2020'de. İstiyorsanız çekerim. Bak gene bir şey yapıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız zombie tusunami videosu çekerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçmiş olsun dilerim. Geçmiş olsun dileyin bana arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.